Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçmiştir. Bu kaotik haftayı umarım sakinlikle, huzurla geçiriyorsunuzdur. Ve bu videoda 12 Mayıs Cuma gününe bakacağız. Hadi gelin bakalım gökyüzünde ne gibi görünümler var, ne gibi etkiler var. Bizi nasıl bir Cuma günü bekliyor merak ediyor musunuz? O halde hemen başlayalım bence. Size çünkü bugün en azından bugün anlatabileceğim güzel bir konu olacak. Çok şükür son birkaç gündür hep böyle gerginliği, kazaları, çeşitli kaotik durumları vesaire hep, hep aktarıyorum. Evet, o hani bu hafta boyunca hep size anlattığım olay Güneş-Uranüs kavuşumu hala devam ediyor etkisi, uzaklaşan açı olsa da bu cuma yeniden hatta alevlenir orası. Neden? Çünkü Ay bugün o kavuşuma kare açı yapacak. Dolayısıyla evet, son birkaç gündür anlattığım etkiler devam ediyor olacak. Hatta bir tık daha böyle bir alevlenebilir. Biraz bu anlamda tehlikeli bir cuma günü bizi bekliyor gibi gözüküyor sevgili dostlarım. Ama bu videoda yeniden hani neydi o etkiler acaba? Belki izlemeyen vardır aranızda ama hafta başından beri hep anlattığım için her gün bu günlük videolarda bu videoda artık anlatmamaya karar verdim. Hem daha önce izleyenlerin yeniden böyle bunu duyup da içi kararmasın istiyorum. Hem de biraz daha kısa tutmak istiyorum bu videoyu açıkçası. Dolayısıyla eğer izlemediyseniz son birkaç gündür paylaştığım günlük videoları mutlaka bir göz atın. Orada çok önemli göksel konumdan bahsediyorum. Güneş-Uranüs kavuşumu gerçekten bu haftaya damgasını vurdu. Yani her açıdan. Evet, ama biz gelin bakalım, bir olumlu bir etki var. Bundan bahsetmek istiyorum ki en azından birazcık içiniz açılsın isterim açıkçası. Hatta bir tane değil iki tane etki var. İlk önce sabah saatlerini anlatayım. Sabah saatlerde Ay Şiron arasında 60'lık bir açı var. Burada olumlu bir etkileşim söz konusu. Özellikle duygusal anlamda o son günlerde yaşadığımız krizler açısından burada bir şifalanma enerjisi söz konusu olacak. Dolayısıyla evet, kolektifte bir sürü olay yaşanıyor ama biz kendi bireysel hayatlarımızda en azından duygusal anlamda, ruhsal anlamda özellikle sabah erken saatlerde böyle o şifalanma enerjisinden faydalanabiliriz sevgili dostlarım. Ama bunun dışında günün genelinde asıl anlatmak istediğim göksel konum şu sevgili dostlarım. Şimdi biliyorsunuz Venüs Yengeç Burcu'na geçti. Venüs'ün Yengeç Burcu'ndaki transiti ile alakalı ben ayrı bir video hazırlayacağım size yarın.
Onun linkini de mutlaka sizlerle yarın paylaşırım. Ama şimdiden bugünlük videoda da bahsetmek istedim çünkü çok önemli. Şimdi Venüs Yengeç Burcu'nda oldukça tatlı, yumuşak huylu çalışıyor genel anlamda. Özellikle iyi açı kuruyorsa bazı zamanlar, çünkü sert açı kuracak. Detayları size YouTube'daki videomda anlatıyor olacağım. Yarın ayrıca onun linkini paylaşırım dediğim gibi. Ama bakın 12 Mayıs Cuma günü gökyüzündeki Venüs güzel bir açı kuracak sevgili dostlarım. Hangi gezegenlerle? Öncelikle Merkür'le 60'lık açı kuracak. Satürn'le de güzel bir trine kuracak. Aynı zamanda Merkür ve Satürn arasında da bir 60'lık açı söz konusu. Dolayısıyla burada işte Merkür, Venüs ve Satürn arasında uyum ve ahenk söz konusu sevgili dostlarım. Bunu bence en azından bireysel hayatlarımızda böyle hani verim almak için, günü iyi bir şekilde geçirmek için kullanabiliriz sevgili dostlarım. Şimdi hangi konularda bizi destekliyor bu üç gezegen? Öncelikle Merkür retro. Retro olduğu için burada biraz geçmişle bağlantılı olan konular biraz işin içinde demektir. Ya da revize edilecek olan konular demektir. Dolayısıyla Merkür aldığımız kararlarla alakalı. Mesela bugün Cuma günü karar almak için, ama şöyle bakın, yeni gelişen bir olaydan bahsetmiyorum burada. Nihayetinde retro enerji ile çalışıyor Merkür. Ancak daha önce başlatılan bir takım işleriniz varsa, daha önce konuşulmuş meseleler varsa, şimdi yeniden üzerinden geçmek için, düzenlemeler yapmak için, düzeltmeler yapmak için tam zamanı açıkçası. Çok olumlu gökyüzü. Satürn'le birlikte çalıştığı için burada aldığımız kararlar, atacağımız adımlar, özellikle revize anlamında atacağımız adımlar ya da düzenleme yapmak adına yapacağımız şeyler aslında çok sağlam olur. Şöyle güzel bir zemine oturtulur. Gökyüzü böyle bir fırsat tanıyor bize ve şey olur, böyle somut bir sonuca ulaşma şansımız olur. Gerçekten çok sağlam bir yapı oluşturma şansımız olabilir. Bu anlamda bu cuma günü çok kıymetli diyebilirim. En azından haftanın genel anlamda hakikaten çok olumsuz çalıştı ama bu cuma bu anlamda güzel bir şekilde kullanabiliriz. Buna ilaveten Venüs'ün de desteği söz konusu burada sevgili dostlarım. Dolayısıyla tabii Venüs yengeç biraz böyle aileyle, evle, mülkle bağlantılı çalışabilir. Dolayısıyla keza evlilikler için mesela söyleyebilirim. Çünkü yine böyle hani aile müessesesini anlatıyor yengeçteki yerleşimi Venüs'ün.
Çok güzel bir desteği var ilişkiler açısından zaten. Şimdi bakın mesela bir evlilik teklifi yapmak istiyorsanız hakikaten ve şöyle hani uzun süreli bir birlikteliğiniz var mesela. Hatta belki bu evlenme konusu daha önce konuşulmuş da olabilir. Belki arada böyle bir takım sıkıntılar yaşanmış olabilir. Ancak şimdi yeni bir hamle yaparak aslında bu sefer evlenme teklifi yapabilirsiniz. Çok uygun. Orada Merkür'le Satürn'le birlikte düşündüğüm vakit orada böyle bir araya gelmek, böyle bir karar almak, ciddi bir karar sizi güzel somut sonuçlara götürür bu anlamda. Bunun dışında, ilişkilerin dışında biliyorsunuz ki Venüs parasal konularla da çok alakalıdır. Dolayısıyla belki yatırımlarla ilgili bir takım kararlar alabilirsiniz. Yine ama böyle geçmişle bağlantılı. Bakın bu yeni bir yatırım fikri bu anlamda burada çok iyi çalışmayabilir. Ama daha önce konuşulan, daha önce belki de daha önce yaptığınız bir yatırım, şimdi yeniden yapma fikri gibi buralar işte olumlu çalışabilir ya da biraz daha böyle geleneksel taraftan hani düşünerek, çünkü Venüs çok gelenekseldir Yengeç burcunda, Merkür retro zaten, hani biraz böyle bir geleneksel bir nasıl diyeyim tonusu da var sanki işin içinde. Dolayısıyla bu anlamda hani finansal konuları da Cuma günü bu anlamda bu şekilde kullanırsanız eğer kazançlı çıkabilirsiniz. Evet, özetle sanırım böyle bir gün bekliyor bizi. 12 Mayıs Cuma gününü konuştuk. Dediğim gibi bu hafta gerçekten çok stresli bir hafta. Gittikçe de hani seçimleri zaten şurada 2 gün kaldı artık. Geri sayım başladı da diyebiliriz bu anlamda. Dolayısıyla herkes çok gergin. Cuma günü bu anlamda yine çok fazla gerginlik içeriği olacak. Bu videoda hiç bahsetmedim ama dediğim gibi önceki günlerde hep anlattığım o Güneş-Uranüs kavuşumunun etkisi Cuma günü tetikleniyor olacak ayın karesiyle beraber. Sadece yeniden yeniden onları size söylemek istemediğim için bu videoda telaffuz etmedim ama yani o taraftan bakıldığında gerçekten çok stresli bir Cuma günü bizi bekliyor her anlamda. Ama burada birazcık böyle olumlu tarafını da göstermek istedim size ki belki de bir şekilde bu cumadan böyle biraz daha bireysel hayatlarınız için bir fayda çıkartabilirsiniz. Ben videomu burada tamamlayayım sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.